Abi, abi ayıp oluyor ama. Ya bıraksana abicim, saçımı bırak ya.
Ya bir bırak Allah aşkına ya.
Tamam ya.
Ulan dua edin ayağınıza sıkmıyorum be. Koçum cebinde paran yok, sanatçıya 8 şişe şampanya söylüyorsun.
Ulan var ya, o parayı bulayım, senin çeneni de bu mekanı da kapatmazsam şerefsizim ha.
Siktir lan! Fırçı mafya!
Tamam, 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 tamam.
Yürü lan Titanik. Aa, yanımdaki lavuğa bak, kızlara bak yemin ediyorum.
Biz içerideyken bunlar gelmedi ha. Şansa bakalım.
Acıktın mı lan?
Kanka çok fena acıktım ya.
Hadi işkembe yapalım.
Ya bırak işkenceyi ya. O kadar gidilir mi? Bak burada dürümcü var ya.
Ayağımıza gelmiş. Hadi yürü.
Dürümümüzü yiyelim ya.
Yürü.
Ah.
Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Babacığım yapsana iki acılı Adana sana zahmet.
Hemen baboş.
Doldur acıyı baba, doldur. Acımız büyük zaten, doldur.
Elini korkak alıştırma babacığım. Bol kimyon olsun bir zahmet. Sırf garibanız diye yapıyorlar şerefsizim. Ne var yani 40 yılın başı çıkmışız eğlence. 8 şampanya açtırmışım. Açtırdık tabii.
Garibanın ensesinden.
Şişt, bana bak. Ciğer var mı ciğer?
Olmaz mı hanımefendi? Hem de en tazesinden.
İki tane yapar mısın aşkım?
Eğlence geldi. Bak bak. Bak ablaya bak. Tam mutluluk. Kızıllı var ya ateş ediyor.
Aşkım. Hazırda acılı var. Yen mi?
Ya ne yapıyorsun? Oğlum bunlar anlamaz öyle şakadan.
Ne var lan? Şaka yaptık işte. Ne var ya?
Manyak mısın? Sen çocuğum o.
Şaka diyorsun.
Abi yanlış anladı. Vallahi yanlış anladı abi.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Ne oluyor ya?
Şaka yaptım ablacığım.
Abime vurun. Abi kurbanın olayım. Abi yapmayın ya. Abime vuruyor ya. Abi saygısızlık yapma. Abi ne yaptı o sana?
Lütfen.
Ne yaptı o?
Lütfen.
Ne yaptı?
Ya bırakın kardeşim bu işi ya.
Ya abim ne yaptı sana?
Ne yapıyorsunuz siz de ya?
Namusu da yaşamıyor anasını sattım şehrinde. İpneye bak ipneye. Hazırda dürüm varmış. Sanki bizimkisi difrizde.
Ya Osman sana ne oldu oğlum bugün?
Ne oldu lan?
Ne oldu bilmiyorum ki ne oldu. Ne içtin lan sen?
Senin içtiğinden içtim oğlum.
Ya nerede benim içtiğimden içtin Osman? Otur şöyle ya. Otur.
Ne oldu lan?
Osman oğlum kolunu kendine mi soktun lan? Çıkar.
Lan tır geçti üstümden şerefsizim.
Allah rızası için. Tır geçti yani.
O neydi lan öyle?
Yusuf buldun mu?
Ya neyi buldun mu Kutay? Deli misin oğlum sen? Sanki her gün mezarlığa giriyorum ben ya. Her gün bu işi yapıyorum. Şu emaneti ver, emaneti.
Al.
Neredesin?
Al. Al al.
Hasbinallah. Buldum mu, buldum mu? Gel bir bak bakalım, buldun mu?
Söylenme hadi söylenme.
Ulan var ya, sonra mahallede adımız çıkacak. Osman Nuri travesti kovaladı diye.
Ya abicim sen niye uyuyorsun ya? Ha? Niye uyuyorsun?
Ne uyuması lan? Koydum ya ben de iki tane.
Abicim dayak yerken mantığını da mı çürüttüler? Ya abicim abilere niye abilik yapıyorsun ya?
Bak biz ayırmasak takacaktı bir tarafına. İleri geri konuşulur mu?
Tövbe yarabbim ya. Babacığım sen konuşmayacaksın, ben konuşmayacağım. Kim konuşacak memlekette?
Ha, bağıralım anasını satayım. Bağır! Oğlum rezil olduk ya.
Lan! Cep telefonuyla falan çeken olursa kamerayla yemin ediyorum yakarım. Yakarım ulan İstanbul'u!
Osman! Osman kurbanın olayım ya. Otur şuraya ya. Otur ya.
Yok kardeşim be. Al götür şunu buradan be ya.
Abi sen dürümü alayım ben.
Lütfen ya.
Dürümü yap ben. Ben alacağım ben. Onu arabayı alayım geleyim onu da alacağım. Sen dürümü yap ama ya.
Tamam kardeşim hadi.
Kusura bakmayın gençler.
Birader. Kanka bu yaşıyor herhalde.
Tövbe de lan.
Ya ben tövbe desem de bu tövbe tutmaz ki. Baksana abi. Bu ne böyle ya? Kesin zenci bu.
Ya saçmalama, ne zencisi ya?
Oğlum al elinden tut okula yazdır. Pinokyo'nun burnu uzar ya. Yani Pinokyo'nun burnu bunun yanında kürdan kalır kanka. Ulan iki türlü çarpılacağız bir şey değil.
Yusuf, Yusuf sus. Oğlum bir sesler geliyor.
Ahiretten mi?
Oğlum birileri bu tarafa geliyor, konuşma, ben bunun üstünü kapatıyorum.
Dur kanka çıkalım.
Konuşma, konuşma. Sesini çıkarma.
Oğlum panik atak var ne bu? Kutay! Ya Kutay!
Hazır. Gel oğlum, tam burası. Öğlen gömdüler. Şaşalı cenazeyi. Kara kara arabalar hepsi kandı.
Geçen de öyle söyledi. Belime kadar kazdırdım mezarı. Bırak adamın ağzında dişini. Çenesi yoktu ya, çenesi, çenesi.
Yok oğlum, bu mezar böyle değil. Bak, tahtasını taşını bile kapatmamışlar. Hadi tut o zaman. Kaldıralım bu taşı.
Ay. Metro hattı mı lan bu?
Hayırlı akşamlar abiler. Ayrılık çeşmesi mi? Yani abi ben Kazlı Çeşme'den bindim. Bir uyudum bir kalktım ayrılık çeşmesi dediler. Çok iyi çalışıyoruz abi. Yani fiberde de iyiyiz.
Ölmemiş lan bu.
Abiler bokunuzu yiyip kurtarın beni.
Kaç abi kaç.
Abi söz namaza başlayacağım, bırakmayın beni.
Çarpılacağız amına koyayım ya.
Ya kurtarın beni ya.
Bir de sarhoş sarhoş mezarlığa gelenin ta anasını avradını.
Gelin, kaçmayın, gelin. Ya nereye gidiyorsun?
Kutay Allah belanı versin. Kutay.
Geldim lan. Lan.
Nerelere düştük kanka. Altta kimle boğuştuğumu biliyor musun sen?
Ağlama hadi ağlama.
Ya ne ağlaması baba?
Hadi, hadi, hadi.
Ulan böyle bir şey var ağlama diyorsun.
Baba, babasın yemin ediyorum baba. İmparator be imparator. Sen var ya babacığım, Real Madrid'e yönetici olacak adamsın ama var ya, kurban olayım sana.
Dayım kim bu ya?
Verin 50 gitsin oğlum.
Aa, teessüf ederim babacığım. Sen beni sinyalci mi sandın? Sen o cebindeki paralarla Messi, Ronaldo'yu satın alabilirsin ama şu gariban Osman Nuri'yi satın alamazsın. Babamsın. Baba diyorum sana bak. Babamsın sen. Babasın. Aslan babam benim be.
Dur tamam oğlum.
Al beni al.
Feyyaz abi al şunu.
Kurban olurum sana. Ah be babacığım be.
Tamam oğlum. 100 verin lan. 100 ver sana gel.
Nüfusunu al beni bak. Ne oluyor ya? Ya bir 100 daha vereydiniz bari be. Allah bereket versin.
Sus be kardeşim. Lan bir saat içinde ortalığı ne hale getirdin? Ne içtin sen?
Konuş, konuş. Sen de emekçisin, ben de emekçiyim. Ekmeğimize koşturuyoruz işte. Şu yaptığına bak yemin ediyorum. Ayıp be ayıp.
Lan sokacağım şimdi kebap işini. Bela mısın lan sen? Kıvrak.
Şş, tamam babacığım.
Cigerci. Siktir et gitsinler şunları ya.
Allah Allah. Allah Allah. Şş, Selman. Hey.
Al çantanı al. Oğlum Yusuf bak bir daha bu mezar işlerine girmeyelim ha.
Tamam Kutay Efendi, 110 bize girerse ne olacak? Nasıl ödeyeceğiz etimin parasını?
Artık oğlum kredi falan çekeceğiz.
He, bizi bekliyorlar hepsi. Buyurun gelin diye. Şurada bir abdest alayım.
Ya bırak abdesti hadi evde alırsın. Ya yürü hadi ya.
Ya sanki evde su akıyor. 2 aydan beri borcunu ödemedim be.